Efendim hafta sonu derbi var biliyorsunuz. Bakın arkamda da bir kuyruk var. Derbi kuyruğu mu diye baktım. Değil. Ekmek kuyruğu desem gece gece ekmek mi olur diye düşündüm. Değilmiş. Ne kuyruğu biliyor musunuz efendim? Anlatayım. Ünlü cep telefonu markasının o merakla beklenen yeni modeli satışa çıktı. Günlerdir bu anı bekliyordu teknoloji tutkunları. Sabahı da bekleyemediler. Telefona ilk günden sahip olabilmek için mağazanın önünde geceden sabaha kuyruk beklediler.
Son model telefonu almak için sandalyelerini de yanlarında getirip akşamdan sıraya girdiler. Telefon kuyruğunda sabahladılar.
Biz gece 7'de buradaydık. Dün akşam 7'de geldik. Bu sabaha kadar anca bir tane alabildik.
Dünyaca ünlü telefon markasının yeni modeli bugün satışa çıktı. Ama yeni telefonun satılacağı mağazalar sınırlı tutulunca uzun kuyruklar oluştu.
Abi 16 Pro Max çıkmıştı bugün 20 Eylül. Onu almaya geldik. 179. sıradayım. Yapay zeka özelliğiyle tanışmaya geldik.
İstanbul'un çeşitli ilçelerinden, hatta il dışından gelenler bile vardı. Yeni telefonun ilk sahiplerinden olabilmek için akşamdan sıraya girenler hazırlıklı gelmişti. Sandalyeleri ve içecekleri de yanlarındaydı. 65 bin liradan başlayıp 120 bin liraya kadar çıkan yeni telefon için mağazaların önlerinde sabahladılar. Mağazalar daha kapılarını açmadan önleri dolup taştı.
Açıkçası daha iyi bir şey beklerdim. Sadece tek bir tuş değiştirerek bir yeni model tanıttılar. Fakat yine çok fazla rağbet gördü.
Son model telefon için kuyruğa girenler arasında memnun olanlar da vardı. Telefonun değişmeyen özelliklerinden şikayetçi olanlar da.
Valla telefon genel olarak baktığımızda sadece bir kamera butonu değişmiş, bir işlemcisi değişmiş. 15 Pro Max'te zaten kasası aynı. Herhangi bir değişiklik yok.